Dairelerinde geldiniz. Ama bizi gerçi yalnız bırakmadınız, farkında mısınız?
Yok, biz yalnız bırakmadık.
Yalnız bıraktınız.
Yok.
Yalnız bıraktınız hocam.
Hayır canım, lütfen.
Biz ona dünya kadar şey söyledik yani.
Biz
Niye? Çünkü bizde bir, bizim köyümüzde hiç hizmet yok.
abla bak böyle konuşmayacaksın abla.
Olmadı. Olmadı.
Beni dersin. Bak on kilometre asfalt yaptı.
Varsa, varsa herkes konuşsun çıksın.
Nereye yapıldı? on kilometre asfalt yapıldı. Nereye yapıldı? Niye görmedin?
Bizim köyümüzde yok.
Niye başka köyde mi?
Vallahi keçi bile toplarsa
Vallahi ben de size şöyle söyleyeyim abla. Böyle inkar ediyorsun.
İstiyorsanız bizim otoparktan arabanızı.
İnkar ediyorsun.
Yok, internet.
İnkar ediyorsun.
İnternet.
yedi kilometre sıcak asfalt nerede? Şükrü abi. Yanıma geldi mi geçti?
Sürekli, sürekli, hayır başkanım da, muhtarım da yanımda. Sürekli köyün dertleriyle dertleniyoruz arkadaşlar. Yani kendimiz için biz, ben, babam, abim, dayım, yani bizim sülalede kendisi için belediyeden, hükümetten bugüne kadar kimse bir şey istememiş. Ama köy için sürekli uğraşıyoruz. Bütün sülalem bununla dertlenir yani. Bu gerçek. Herkes bilir. Gerçi bizim köyde de kimse göremiyor fazla. Şimdi e, herkes bilir yani bunu. Babamızın zamanında beri köyünde işlerle yapıyorsun. Biz çok eksik kaldık başkanım. Sen Ulubey'e hizmet etmişsin, bak şimdi gaz getireceksin e, vesaire yapacaksın. Ulubey'e ne yapıyorsan yapıyorsun ama köydeyiz. Biz köyde yaşıyoruz. Ulubey'de yaşayan üç bin kişi, dört bin kişi belki. Halk köyde yaşıyor. Yol. yirmi yıl olmuş AK Parti hükümetinde şu anda dün Karakoca Çakılı geliyor halen. Hangi zamandayız? Karakoca Çakılı'nı muhtarlar elli sene önce oy almak için kullanırdı. Şimdi belediye başkanı Karakoca Çakılı getiriyor ve bizden hizmet yaptığını söylüyor. Bak o da bir yana bırak. Başkanım bak yanlış anladım. Üzülme, üzülmeye, kızmaya gerek yok.
Estağfurullah abi ya. Sen söyleyeceksin asıl serbestsin.
Şimdi köy olarak birlik olduk. Ee, şey oluşturduk, dernek oluşturduk veya işte toplum oluşturduk. Bir maden çalışması vardı. Kıyameti koparttık. Para toplu. Geri döndük şükür şimdi. Senin hiçbir beyanın olmadı. Hiçbir demedin ki arkadaşlar işte yanınızdayım demedin.
Bu da doğru. Bu da doğru konuştu.
O senin politikanı, saygı duyuyorum, tamam mı?
Bu doğru. Bu doğru.
Bak orada bitirelim, ben devam edeyim.
Görmedim.
Çöp döküldü, moloz döküldü, ayaklandık, eylem yaptık, dökmeyin, köyümüzün girişi mahvolacak dedik. Hiçbir katkın olmadı. Kaymakama dilekçe verdim, ben verdim. Doğru mu muhtarım? Orada kaldı. Ondan sonra bırak onu, bütün köyler çöp dökmeye, bütün köyler çöp dökmeye başladı.
Çöp döküldü deme. Çöp döküldü deme. Harfiyat döküldü.
Hafriyattan sonra köy girişi girilmiyor yani. Ben ilk defa aşağıdan kullanıyorum yolu.
Çöp döküldü deme. Çöp döküldü deme.
Efendim?
Harfiyat döküldü.
Çöp döküldü ya. Ben eylem yaptım hocam. Gö gösterdim mi diyorlar. Hafriyat çöp.
Moloz. Moloz.
Üstünü toprak örtüldü, o da kaldı. Yani bak bunlar eksikler.